Merhaba. Arkadaşlarımızla beraber size bir sürpriz hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Haydi başlıyoruz. Ben çok mutluyum. Neden? En çok sevdiğim arkadaşıma kavuştuğum için. En sevdiğim arkadaşım kim? Hiç kimseye söz vermeyin. Hiç kimseye söz vermeyin.
Mutlaka bekliyoruz ha. Mutlaka bekliyoruz ha.
Bu sene orucu hiç bozmadan hepsini tutacağım demiştim. Tam uyuyacakken odama annem geldi. Oğlum, inat etme, daha çok küçüksün. Bedenin de çok zayıf. Gelecek yıl oruç tutmaya başlarsın. Ne dersin? Dedi.
Yine bir bayram daha sensiz anne. Aramızda aşılmaz mesafeler. Sen de boyun büktün yine bensiz anne.
Uhud Dağı'nı altın vadisine çevirecekti Yüce Allah'ım. Dünyayı değil Rabbini isteyen yüce peygamberdin sen.
Ya Resulallah, 1 yaşında Beni Sa'd yurdunda Hazreti Halime'nin kucağındasın. Alemlere rahmet Habibullah'sın. 6 yaşında Mekke'desin. Hem öksüz hem yetimsin. Artık Abdülmuttalib'in yanındasın.
Emri üzerine bütün dervişler kırın en güzel yerlerini dolaşarak hocalarına birer demet çiçek
Kendisi neden öldürmediğini sorduğunda Hazreti Ali şu cevabı verir: Ben bu harp meydanında Allah rızası için çarpışıyorum. Sen yüzüme tükürdüğün vakit içimde sana karşı hissi bir nefret belirdi. Seni öldürmüş olsaydım Allah için değil de nefsime yapılmış hakaretten dolayı öldürmüş olacaktım.
万物皆指向他，你能否看见？
Observ că fiecare floare și plantă lucrează ca un expert, în așa fel încât să echilibreze și dioxidul de carbon, dar și oxigenul din atmosferă.
Jede Blume, jedes Frucht, jedes Gras, jeder Baum und sogar jedes Tier beschreibt den Schöpfer Allah. Verstehst du es?
Geçen sene diktiğimiz bir çiçek, hatta yıllar önce diktiğimiz bir ağaç aynı yerde, aynı tohumdan yeniden can buluyor. Bir bezelye tanesi kocaman bitki olup büyüyor ve sayısız bezelye veriyor tek bir taneden. Hayat bize her gün doğmayı ve ölmeyi, sonra yeniden doğup ölmeyi hatırlatıyor.
İlk ev, emsallerinin arasında en doğurgan, ışığı kendinden ve Nebiler Serveri'nin kutlu çehresinden alan ilk örnek. Orada ışığa uyananlar her yerde bir mum yakıp karanlıkla savaşmaya çalışmış, kendinden sonra gelenler için nurlu izler bırakmışlar.
Ey Rab varlığın evvelden evvel, nezdinde bu mananın adı ezel yok. Nihayetin olmaz sana hitam. Halk eden sensin, senin nedir devam.